üç, iki, bir. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte korku evine gireceğiz.
Sizlerle birlikte. Evet.
Bu kardeşim yani
Bu da benim abim arkadaşlar. Canım abim, çok seviyorum bu abimi.
elma yiyor.
<laughs>
Evet arkadaşlar, biz devam ediyoruz. Şimdi korkunç evimiz burası. Yani çok önceden beri böyle. Bir de ben burayı gece çekmeyi düşünüyorum. Çok kötü kokuyor. Umarım evde kimse yoktur. Gel. Gelemeyeceğim. Gel hadi. Gir işte. La gel hadi ya. Nasıl geleceğim diyorum. Evet, içeri koydum abone. Kamera kötü çekiyor olabilir.
Abi ben saklanayım.
Yapacak bir şey yok.
Abi.
Evet. Ev böyle. Yani. Yapma.
Ama.
Yapma.
Ama.
Evet. Ev böyle işte. Sadece evi gösterme amaçlıydı.
Ağlık mağlık demişler.
İçeride hiçbir şey yok. Tabaklar falan kırılmış.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Hiçbir şey yok.
Camda var.
Burası da aynı bir şey yok. Ya ev küçük arkadaşlar. Bu kapı açılmıyor.
Yani.
İşte böyle.
Tuvalette.
Bu kadar.
Yani arkadaşlar.
Bu tarz videolar için beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın arkadaşlar.
Sus. Bunun gibi videolar çekmeye devam edeceğiz. Böyle korkunç videolar. Görüşürüz. El sallama.